Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Burası Hırka bölgesindeki en son elektrik direği. Şu andaki gökyüzünün çaktığı şimşeklerden dolayı, yani bu nasıl bir olay çözemedim. Elektrik sanki gücünü bu direklerin üzerinden atıyor. Rastgele Şahin abi, rastgele.
Yazacak pek bir şeyim yok aslında, hiç kimseye bahsetmedim olanları, içimde kalanları. Bırak böyle kalsın, sonunda o gün gelir biter hasret. Ve tabii kavuşuruz yalanları. Anlamıyorum insanları, her birinde ayrı maske. Aslında aynı derde içiyoruz da bahseden yok oldum iyice. Ben nasıl anlatayım olanları, kimselere konuşmadan biter miydi bu dert sence?
Bu balık şey gibiydi. İyi.
Rastgele. Hayırlı akşamlar Refik abi. Gördüğün gibi abi. Siz gittiniz, bilmem de aldım büyük.
Bugün dünyada son günün olsa ilk yapacağın şey ne olurdu?
Bugün son günüm olsa yine ilk yapacağım şey bu olurdu.
Bu gece en içten sevinciyle gençliğimi, ellerimi uzatıyorum. Al tut sakla işte. Vur en kalın zincirleri, vur kelepçeleri vur. Ben seni çok seviyorum.
Senin TikTok fenomeni yapacağım.
Sen sevmesen de olur. Sen sevmesen de olur.
Evet arkadaşlar. on bir Haziran Pazar, Yamula Barajı'nın güzelleri diyelim. Arkadaşlar bugün Yamula Barajı'nda toplamda yirmi adet alabalık aldım. Ee, misafirlerim vardı. Refik Bey, Şahin Bey. Ee, sabah hemen yedi tane tuttuktan sonra onlar balıkları alıp abi biz gidiyor dediler, gittiler. Erkan aradı. Abi neredesin? Hırkadayım. Neyse onlara, giden arkadaşlara bir tane somon, altı tane de somona yakın balık verdim. Av devam etti. Hemen gider gitmez onlar yola çıkar çıkmaz ilk balığım düştü. Erkan aradı, balık var mı dedi. Bir tane var Erkan dedim. İyi dedi. Ondan sonra aradan on dakika geçti geçmedi. Ee, dört olmuştu.
Erkangil geldiğinde on iki on üç balık olmuştu zaten. Ee, balıklar göl kamışıyla alındı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, Hırka bölgesinde avlandım. Bugün yirmi tane balık aldım. E, avluğa vardığımda yalnız vardım ilk önce. E, avluğa vardıktan sonra arkadaşlara konum attım. Fakat avluğa vardığımda Kırşehir'den gelmişlerdi. O kadar olta vardı ki. Yani git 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 git, dayı bu da mısın, dayı bu da mısın, dayı bu da mısın, orayı dön, burayı dön, virajı dön, tepeyi aç derken lan arkadaş araca bir kilometreye yakın geride kaldım. Neyse oltalarımı attım. Nasip olacak ya. İnanın taban oltalarını, yani attığım taban oltasını ikinci kez atamadım. Çünkü göl kamışının başından ayrılamadım arkadaş. Hırkada muhteşem bir av yaptım. Sonra da diyorsunuz ki arkadaş avla ifşa ediyor. Lan arkadaş adam elli tane olta atmış. Arabayı koyduğum yerden bir kilometre, bir buçuk kilometre yol yürüyorum ya. Yani o avla ben ifşa edeceğim ki o insan öbür sefere yer bulamayacak arkadaş, yer bulamayacak. Kayseri'deki adam gitsin avlansın.